Almış yerini. Abi kornişon kaç lira? altmış lira. Turşuluk malzemeler gelmiş.
Nohudun kilosu yetmiş lira.
yetmiş lira.
Evet.
Yeşil mercimek.
Mercimek de yetmiş lira.
Fasulye.
Taze fasulyemiz bu an seksen beş doksan lira. Ben Boğazlayan Eğlence Köyü.
Gezinir gibi bak. Böyle geziniyorlar. Niye geziniyor?
Kilo verirler ya.
Ne, hayır. Nerede beş kuruş, bir lira, iki lira aşağı bulurum diye. Öyle geziniyor vatandaş.
Evet. Evet.
Çürük çarık arıyor yani. Çürük çarık arıyor vatandaş. Aman öğreneceğim işte.
Şey nasıl? Buğda nasıldı bu sene abi?
Buğday fiyatları verim güzel ama fiyatlardan memnun değiliz.
Abi bunu kendin ürettin değil mi? Bunlar dördünde değil mi?
Evet, evet. Şahin Tarım Bakliyat. Aynı zamanda.
Bakliyat çok güzel abi. Buradan da duyulur.
Güzel mi? Bana bak, buğday fiyatı güzel mi? Allah'tan kork. beş liraya geçti.
Ekin ekmez mi diye bu sene abi?
Gübre yirmi beş liraya geçti.
yirmi beş lira doğru evet.
Tohum yirmi liraya geçti. Hangisini söyleyeyim? Hangisini?
Doğru.
Ha, şu pazara bir gir.
Evet.
Dün kırk liraya verdi, bugün otuza veriyor. Denetim yok. Gözetim yok.
Ha onu söyle abi, evet.
Devlet denetlemeyi kaldırdı bu hükümet.
Ha, serbest piyasa abi, evet.
Ha, Devlet Güvenlik Mahkemesi'ni kaldırdı bu hükümet.
Evet.
Ondan sonra milleti batırdı, yok etti.
Teşekkür ederim abi. Evet abi. Evet abi Murat abi. Bir fiyat alalım Murat abi senden. Güzel güzel. Şurada karşıdan. Şuradan başlayalım. Havuç kilosu kaç lira Murat abi?
Havuç otuz.
otuz lira. Yeşillikler?
Yeşillikler on beş. Patlıcanlar yirmi beş otuz.
otuz.
Fasulye kılçıksız yeni mahsul altmış.
altmış.
Evet. Biberler otuz.
Kapya biberi.
Domatesimiz on beş otuz arası.
on beş otuz arası.
Evet.
Evet. Salatalık.
Salatalık biraz yükseldi kırk lira.
Heh. Evet abi. Patlıcan şey şeftali.
Şeftali altmış Bursa.
Evet.
Evet. Fiyatlar üzerinde.
Durumu.
Efendim pahalı şu hale bak ya. Geçen de söyledim ben size.
Evet.
Zenginler zenginlere söylüyorum bak buradan sesleniyorum.
Öyle evet. Bu tamam. Sen de.
Taşın altına elini sokmadığı müddetçe bu ülke düzelmez. Her şeyi dev, tabii her şeyi devletten beklemeyeceksin.
Enflasyon düşmez diye. Ama zenginleri taşın altına koyacak elini değil mi?
Tabii kesinlikle. Bu esnaflar da onlar da dikkat edecek her şeye. Anladınız mı beyefendi?
Tamam abi. Aldım abi mesaj ya.
Heh. Öyle tezgah güzel müzellen olmaz.
Teşekkür ederim.
Vatandaşa yansırsa güzel olur.
Cebine diyen iyi.
Doğru yani yani olan o. Yoksa tezgah güzel, herkes güzelleştirir tezgahı. Parası önemli. Vatandaşa yansıması önemli efendim.
Tamam, teşekkür ederim abi. Yazdılı Murat abi.
Yazılı zaten. Evet, evet. Eriğimiz mürdüm eriği elli.
elli.
Evet.
Nasıl?
Fiyatlar bu.
Bugün nasıl tüketim nasıl Murat abi?
Ee, satışlar biraz zayıf. Çünkü yerli çıktığı için vatandaş biraz e, bir aydır pazar yavaş, normal.
Normalde. Bu da normal.
Yani evet.
Sizin için sen bunu biliyorsun.
Yani tabii tabii burada.
Farkındasın. Ağırlık ne gidiyor Murat abi mesela? Yani tüketen insan
Şimdi tur salçalığa döndü millet. Salçalık biber, salçalık domates.
salçalığa da.
Bir iki haftaya turşuluğa döner, turşuluk ürünler satılır.
Evet. Ben şunu demek istedim Murat abi.
Yani
Zepsenin genelinde en çok tezgahında ne tüketiliyor? Mesela meyve durumu nasıl?
meyve şu anda muz, şeftali satılan.
Satılan muz, şeftali.
Evet yani aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle.
Ucuz bir şey yok ki.
Ya üretmediğim, bu üretmediğimizden oluyor abi.
Herkes şimdi yağ geçen hafta üç yüz elli liraydı, şimdi dört yüz lira diyor ya. Ya dünden bugün arasında ne farkı?
Ne o ne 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 dedin?
Tereyağı, tereyağı.
Tereyağı.
üç yüz elli diyordu, şimdi dört yüz lira diyor.
Ee,
Ben dedim ya geçen hafta üç yüz elli diyordum. Bu hafta ne oldu diyorum bu yağa. Böyle diyor, piyasa böyle diyor.
bu enflasyonu durduramak herhalde öyle giderse değil mi?
Duracağı yok ki.
Evet.
Şimdi durduracağı kırılmış bunun. Herkes alabildiğine öyle bir kontrolü şunu bunu hiçbir şey yok.
<laughs>
Böyle milletin eline fırsatı verirsen olmaz ki.
Piyasayı değil mi? Sen diyorsun ki kontrol olsun diyorsun değil mi?
Elbette canım. Adam
Kozaklı pazarındayız. Mehmet amcanın yeni mahsulü baharat kısmı getirmiş taptaze. Görüyorsunuz. Evet. Yeni mahsul hepsi de. Bir de Mehmet amcam da çiğ köftelik malzeme harika, taze taze. Kokusu belli diyor. Çedene.
Yedi baharat.
Yeni baharat değil mi Mehmet amca?
Yedi yedi.
Mehmet amca kuru gıdaların hepsi tezgahı değil mi? Merhaba amcam. Amcam Avrupa'da kalıyorsunuz herhalde. Değil mi? Turşuluk malzemesi. Kilosu kaç lira babacığım?
altmış.
altmış T L.
Evet. Yani
Çekelim abi de, abi de neyse ben saray saray olmuyor. Evet abi.
İzmir çekirdeksiz oluyor.
Evet.
Ver babam.
Tayfur, Tayfur domates şimdi
Biber, biberimiz yetişmedi. Domates kampanyada yine devam ediyor. dokuz lira.
dokuz T L indi. Salçalık.
İstikrar devam ediyor. Kaliteli arabamız.
Evet. Ben gördüm akşam. Toplama tarladan direkt sofraya yapıyorsun sen Tayfur.
Aynen aynen. Direkt halka hizmet.
Halka hizmet değil mi? Tayfur.
Vatandaşlar memnun. Kaynatanlar memnun.
Sen daha yeni bir şey söyledin. beş kilo alana indirim yapıyorum diyorum beş kilo.
Var var. İkramları var. Var.
Var değil mi bunlar ikram?
Her zaman için ikramımız var. Bizim tezgahımıza uğramadan, fiyat almadan, domatesimize bakmadan salça yapmayınız.
Evet. Evet.
dokuz lira abla.
Allah razı olsun.
Bugün pazardan ne aldın? Nasıl fiyatlar?
Fiyatlar güzel.
Güzel. <laughs> Ne aldın?
He, sebzeler, meyveler pahalı ama bulgur dıvırcık ucuz.
Eve ne aldın? Ama şu elma bu yirmi beş lira ucuz bu. <laughs> Evet güzel değil mi?
Elman güzel. Yayhalı'da üç sene bunun kızı okudu. Elması çok güzel olur.
Evet Yahya'nın değil mi?
Ben Yozgat'ın yeni ufaklı'dan Zennure Kahraman, on bir tane çocuğum var.
Evet. Evet. on bir tane çocuk var.
İkisi Hollanda'da, ikisi Belçika'da, beş tanesi Ankara'da, ikisi köyde.
<laughs> Evet. Hepsinin işi var iyi.
Hepsinin emekli, alayı emekli. Son kızım bu.
Amin amin.
Bu da koyumda yanımda.
Son kızım. O da yanında.
Evet.
Aa, ne torunlarla beraber sana bakıyorlar.
On tane torun gelin ettim.
on tane torun gelin ettim.
Evet, dört tane de oğlan verdim.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Allah razı olsun anne, ne güzel. Sen cennetin kapısını açmışsın anne ya.
Senden de Allah razı olsun. Torunumun torununu göreceğim inşallah.
İnşallah, inşallah görürsün anne sen de gör.
Sağ ol, Allah razı olsun sen.
Amca. Kolay gelsin.
Gene reyon dolmuş. Allah razı olsun ama biz de senden memnunuz abla. Senin aldığımız malzemeyi gerçekten üretiyor. Hı.
Eriği bitirdin mi? O az. Çok şey olmuş. Geçen hafta aldım, çok güzeldi gerçekten.
İyi dedim ben ya. Sensin ya.
Tüketiyorum işte.
Nasıl ya? Ne pahalı?
Pahalı abi, pahalı. Çok pahalı.
Yiyemiyor.
Hayat pahalı ya.
Mecbur yiyecek.
Nasıl? Çok pahalı, çok hayat.
Hı?
Fakiri hiç düşünmüyor. Fukarayı hiç düşünmüyorlar.
Evet.
Zorlukta, mecburluktan alıyor.
O on milyar emekli ne yapsın? Nasıl geçinsin?
on bin lira alan emekli değil mi?
He. Nasıl geçinsin kardeşim? Gözünü yediğim.
Ne oldu abi?
He. Ta tasarruf yapıyor diyorlar, kaymakama villa yaptırıyorlar.
Oturadım aşağı.
Kozaklı'da.
He. Nasıl tasarruf yapıyor? Mehmet Şimşek tasarruf yapıyor diyor.
Lojman vardı mevcut lojman.
Lojmanı var, villa yapılıyor.
Kaymakama.
Ha. Hani tasarruf?
Ha, öyle de bir de parası olmayan Allah yardım etsin.
Evet. Değil mi?
Tabii canım, kesinlikle.
Kilosu kaçaydı peynir aldın abi peynir?
Ee, yüz seksen liraya kelle peynir aldım.
Kelle peynir aldın, evet.
Ee, üç yüz lira verdiğime göre iki yüz altmış liraya da e, şu peynirin adını çiçil, e, o da iki yüz altmış lira kilosu.
Dilim peyniri aldın, evet. Çift peyniri. Ne tuttu orası hepsi beş mi?
Bir de tabii bura üç yüz lira tuttu ama ya benim tanıdığım bir yer bana da ikramlı verdi yani. İkramlı fiyatı bu.
İkramlı fiyatı.
Evet, şu bir hafta gidiyor, her hafta alıyoruz bunu.
Yoksa Allah kolaylık versin diyorsun.
Allah razı olsun. E, var, emekliyim tabii.
Emeklilik var mı abi?
Öyle ya. Yani söyleyecek çok şeyimiz var da bu kısa zamanda bir şey söyleyeyim.
Çiftçilik var mı abi?
Yok, sayılır.
Şefaatli'de baldırcanın kilosu on lira. on lira. Patates on lira. Soğan on lira.
Salatalık.
Domates, domates on lira. Şefaatli pazarında.
Ucuz değil mi?
Ora ucuz, buranın.
Demek ki Şefaattin köylerde biraz köylerde üretiyor abla herhalde ya.
E, üre, üretsin üretmesin orayla buranın arasında ne fark var? E, e alışverişe oraya gidiyoruz biz.
Alışveriş iyi. Kolay gelsin abla, teşekkür ederim.
Sağ ol, sana da teşekkür.
Bu kampanya biberde görüyorsunuz arkadaşlar. Prenses sen pazara geldin amcam. Okula gidiyorsun. Liseye mi ortaokula mı gidiyorsun? Aferin, hadi bakayım. Biz dedim bunun en çok bize zoru yol parası, mazot parası değil mi?
Herhalde mazot parası tabii. yetmiş kilometre öbür taraftan geliyor. yirmi lira abi.
Evet. Mazot genelde sizi şeyden mazot değil mi abla?
Tabii.
Mazot.
Sebzemiz mazottan sulanıyor, arabamız mazottan geliyor.
Bu da yansıyor bu dez.
Her şey para.
Bereketli olsun.
Tavuğun kilosu on lira.
on lira. Karpuz.
Karpuz da on lira kardeş.
Yeni mahsul getirmişsin duyurucu.
Yeni mahsul geldi, düğürecek de geldi.
Evet.
Bulgur düğürecek.
Ye fasulye.
Fasulye, mercimeğimiz.
Evet.
Sadece bir çekirdek olarak Geçen senenin. Gerisi hepsi yeni mal.
Geçen sene. Ha, hepsi yeni mahsul değil mi abla?
Evet, yeni mahsul abi.
Nasıl bugün pazar biraz sakin mi abla?
Pazar sakin, bugün biraz sakin.
Hmm.
Pazar sakin.
Sabah da bir tatsız olay olmuş pazarda.
Evet. Üzücü, yedi buçukta geldim, yedi buçukta da o olay oldu.
Kendi. Oldu olay diyor.
Yani.
Evet.
Zaten polisle ambulansın geç gelmesi.
Yağ yansıyor bu da.
Tabii herhalde. otuz lira hepsi satıyor, pahalı mı? Hiç pahalı değil. altı yüz yedi yüz liraya alak bir gübrenin torbası da.
Evet. Bahçede ne var abla senin? Ne yetiştiriyorsun bahçede?
Domates, biber, patlıcan.
Hepsi var diyor.
Hepsi var.
Bahçeye hangi ayda giriyorsun abla? Mart'ta mı giriyorsun, Nisan'da mı giriyorsun?
Mart'ta girerim. Az Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim'de çıkarım.
Çıkarım yani diyor. Kolay gelsin, bereketli olsun abla.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Abla.
Yerli domates.
Evet anneciğim, anneciğim bugün helal alışveriş yapmaya geldin.
Bugün alışveriş yapmadım. Biberim vardı, domatesim vardı, onları sattım.
Bitti erkenden bitti. Çok güzel.
Şimdi de ortada bakıyorum, boş boş gezin.
Şimdi sana bir şey soracağım.
<laughs> Sor bakalım.
Bugün kadının bir tanesi dedi ki, ya dedi yazın gölgeyi bırakmıyorlar dedi.
Evet.
Üretmiyorlar dedi.
Evet. Ama üretmiyor. Tamam, üretecek de destek yok. Neye üreteceğim?
Ne de?
Destek olmadığı sürece de alım yok. Getirdim pazara. Alan yok. Neye, kime satacağım?
Evet.
Meclisteki oturanlar götürseler öğlen yemeğini, melemen yapsa ise ben de üretirim, o da yer.
Değil mi?
Evet. Niye oturacağım boş yere?
<laughs> Doğru söylüyorsun. Kolay gelsin.
Yok.
Ne yapacağım? Menemen mi yapacağız bunu? Ne, acukam ne yapacaksın?
Bunu melemen yaparız, acılı yaparız, salça yaparız. Eğer bulabilir de alırsak, alamazsak yok.
Kolay gelsin anneciğim, bereketli olsun.
Evet, sağ ol.
üç kilosu yüz lira abi.
üç kilosu. Abi giden hafta yirmi beş liraydı burada ya bu üzüm. yirmi beş liraydı. Vallahi yirmi beş liraydı abi ya.
Yerinde e, şeyde yirmi liradan alıyorlar vallahi.
yirmi, yerinde yirmi.
Yerinde ta, Taskobillik yirmi liradan alıyor. Bu da
Olsun.
Allah abi, Allah razı olsun abi.
Ya gene doldurmuşsun tezgahı seni.
Yapıyor, çeşit çeşit yapıyor. Bakalım, milleti bekliyor. Millet de gelir, gelir değil mi?
Gelir gelir millet gelir. Sen abi şunu var ya. Şunu bir anlat. Adam bir bayan yazmış Avrupa'dan bana. Abi bu sobada dedi çok çörek yedik diye. Sen anlat kalan abi. Bu soba ilk çıkan soba değil mi sizin?
İlk ilk seksen beşten beri yapıyor bunları.
Evet. Evet.
seksen beşten beri yapıyor. Bu işte büyüdüğümüz, ittiğimiz, bundan büyüdük, bundan karnımız doydu.
Evet. Bunlar değil mi?
He, buna Medet'in sobası diller.
Kış. Medetsiz sobası. Ha?
Medet'in sobası diller.
Şu soba yeni diyorlar abi.
Bu buna da Kayseri'nin sobası, dört köşe.
Kayseri'nin sobası. Abi kapıyor senin mi?
İşli çörek falan eder.
İşli oluyor. Evet.
Şunları da kendi kafamızdan Sivas sobası diyorlar.
Evet.
Bundan mangal olur.
Sivas sobası.
He, mangal olur.
Oo, mangal olur evet.
Semaverini koy.
Evet.
Kavurma yap. Ne yaparsan yap abi.
Evet. Ne yaparsan yap değil mi?
He kulüm abi.
Cuma abi bir de sen tadilat yapıyor musun? Soba tadilatı.
Evet, tadilat yapıyorum abi. Bunlar sobanın tadilatı mesela sobanın şunlar içi çürüyor.
Evet. Evet.
Bunları kendimiz tükanda getiriyor.
Evet.
Bunun içine göre yapıyor. Koruması bu sobanın koruması.
Sobanın koruması evet.
Yani dışına Çürümesini önlüyor yani.
Evet, getir sana teslim ediyor sobayı.
Evet, getiriyorum.
Ben de örnekler de var burada değil mi?
Tabii var, örnekler olmaz olur mu?
Abi yok yok işte abi görüyorsunuz.
Var abi, bunları mocar yapılmış.
Arabada yapılmış tadilatı yenisi.
He, he, yenisi var böyle.
Kışlık görüyorsunuz abi. Burası Cuma abinin yeri. Cuma abi diyor ki Ünal Bey diye.
Ta otuz beş senedir, kırk senedir bunu yaparım. Bu abimden gelir, abimden.
kırk senelik meslek değil mi bu meslek?
Mesleke abimden kaldı.
Evet. Evet.
Sonucu bizik yani.
Sonucu müzik diye görüyorsunuz arkadaşlar.
Öldük müydü bu, buraya kimse gelip de buraya soba yapayım, satayım diyen olmaz yani.
<laughs> Demez değil mi? Son ustalar mı diyeyim ben gayrı buna?
E son ustalar, son. Gel, gelen yok, çalışan yok. Kimse beğenmiyor bunu.
Nesildir? Bunu beğenmiyorlar değil mi?
Bunu beğenmiyor.
Ama bunun e, hamura verdiği lezzeti hiç kimse bilmiyor.
Kimse bilmez abi.
Evet değil mi?
Yani köylüler mesela şimdi bunlardan alıyorlar.
Evet.
Şunları kendi kafamızdan
on lira soğan on lira. Biber on lira, şey otuz lira. Domates on beş lira. Kolay gelsin abi, bereketli olsun. Şeftali. Neyse. Turşu kuracak ablam Antalya'dan gelmiş. Abla Kozaklısın.
Hayır, ben Yiğitler Köyü.
Yiğitler kan şu bizim e, Sorsavuş.
Önceki Sorsavcı, evet.
Sorsavuş. Zotolardan değilsin herhalde.
Yok, hayır.
Evet arkadaşlar, hepinize Kozaklı'dan hayırlı günler. Bugün Kozaklı Salı Pazarı'ndayız. Evet, yine Kayseri. Dur. Dur. Evet arkadaşlar, bak görüyorsunuz tezgahtaki ürünü. Abi turşulu kelek kaç lira?
Kelek takır.
Ya Kadıgüllü koyu var.
Evet.
Ha. Erbek var. Evet arkadaşlar, Sarıkaya'nın kabak. Görüyorsunuz arkadaşlar. Üzüm elli T L.